Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci ünitedeyiz. Üretim, dağıtım ve tüketim ünitesiyle beraber olacağız. Ee, diğer videolarımızda bu ünitenin ilk konularını işlemiştik. Şimdi diğer konularıyla devam edeceğiz. İlk konumuz e, ekonomik ve sosyal hayat konusu olacak. Bu konumuz içerisinde arkadaşlar e, bölgeler içerisinde yer alan e, ekonomik faaliyetleri değerlendireceğiz hep beraber. E, ülkemizde bulunan bölgelerin e, ekonomik faaliyetlerini yakından tanımış olacağız bu video içerisinde. Ee, ve aynı zamanda da e, bölgelerimizin özelliklerini de yakından tanımış olacağız. Bir keselim. Yeniden başlatayım. Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci ünitemiz olan üretim, dağıtım ve tüketim ünitesi ile devam edeceğiz. Ee, diğer videolarımızda bu ünitenin ilk konularını işlemiştik. Ee, bu videomuzda da diğer geri kalan konularıyla devam edeceğiz. Ee, ilk konumuz ekonomik ve sosyal hayat olacak arkadaşlar. Bu video içerisinde bölgelerimizi göreceğiz. Tek tek ülkemizin e, biliyorsunuz ki yedi bölgesi var. yedi bölge yirmi bir bölümden oluşuyor Türkiye. E, ve bu yedi bölgenin e, hem özelliklerini yakından tanıyacağız. Bir hatırlatma olacak aynı zamanda özellikleriyle ilgili. Aynı zamanda da bu özelliklerinin ekonomiye etkisini yakından göreceğiz ve bölgelerin ekonomik faaliyetlerini bu video içerisinde tanımış olacağız arkadaşlar. Evet, ilk bölgemiz olan İç Anadolu bölgesiyle hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce e, sınırlandırdım ben bu şekilde. Konumu veya şekillerinden bahsedeceğim. Ekonomisinden, tarım, madenlerinden, sanayisinden bahsedeceğim. İklim ve doğal, doğal bitki örtüsünden bahsedeceğim. Nüfus ve yerleşme konusundan e, bilgilendirme yapacağım sizlere arkadaşlar. Evet, İç Anadolu bölgesiyle hemen başlayalım. İç Anadolu bölgesini buraya çizdim. E, bölümleri var. dört bölümden oluşuyor ama burada bir hata olmuş. Şurada bir bölüm daha var. Ee, arkadaşlar Yukarı Kızılırmak bölümü olacak. Onu hemen yazayım. Yukarı Kızılırmak bölümü, Orta Kızılırmak bölümü, Yukarı Sakarya bölümü ve Konya bölümü olmak üzere İç Anadolu bölgesi e, dört bölümden oluşmakta arkadaşlar. Hemen konumu ve yer şekilleriyle e, devam edelim. Türkiye'nin ortasında yer alan bölgenin kuzeyini ve güneyini Türkiye'nin e, kenar dağları, ne bunlar? Kuzey Anadolu dağları ile Toros dağları oluşturur arkadaşlar ve bu şekilde e, İç Anadolu bölgesinin sınırları çizilmiş oluyor. Yer şekilleri bakımından sade bir görünüme sahip olan bölgemiz akarsularla yarılmış yüksek düzlüklere, yani platolar geniş yer kaplamaktadır İç Anadolu bölgesinde. Bölgede sönmüş volkanik dağlar bulunmakta. Bunlar bölgenin güneyinde e, güneybatı ve kuzeydoğu doğrultusunda uzanmaktadır arkadaşlar. Başlıcaları e, Karadağ, Karacadağ, Hasandağ, Melendiz, Erciyes, Ee, özellikle Erciyes önemli kayak merkezlerinden biri arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinin kış turizmine katkısı e, Erciyes bakımından çok değer taşımakta. Yine bu yörede bulunan volkanik arazi sel sularıyla aşınarak peri bacalarını oluşturmuştur. E, bunlar turizm açısından çok önem arz etmekte ve yıl içerisinde e, e, bayağı bir turist çekmekte. Peri bacaları, Nevşehir, Ürgüp, Göreme civarı bu yer şekillerinin etkisiyle birlikte e, turizme önemli bir katkı sağlamaktadır İç Anadolu bölgesi. E, ortalama yükseltisi e, bin metre yükseklikte geniş düzlükler bölgenin büyük bir bölümünü kapsamaktadır. E, bunların başlıcaları platolarımıza bakacak, bakacak olursak arkadaşlar, Cihanbeyli platosu var, Haymana platosu var, Obruk platosu var, e, Bozok platosu var, Konya, Ereğli, Ankara, Eskişehir ve Kayseri e, ovaları mevcut arkadaşlar e, İç Anadolu bölgesinde. E, bölgenin yer şekillerinin sade olması nedeniyle bir kere tarım alanları çok geniş yer kaplayabiliyor. E, yine aynı şekilde tarımda makineleşme kolaylık sağlanmış oluyor. Çünkü e, eğer bir bölge dağlık ve engebeli ise makineli tarım, yani modern tarımın yapılması oldukça güçtür. Ama İç Anadolu bölgesi yer şekillerinin düz ve sade olmasından dolayı makineli tarıma oldukça elverişlidir arkadaşlar. Ulaşım kolaylığı sağlar, yer şekillerinin sade olması ulaşım imkanlarını geliştirir e, diyebiliriz. E, yine İç Anadolu bölgesinin bir diğer e, önemli havzalarından bir de Tuz Gölü kapalı havzası var arkadaşlar. E, bu bölge nüfus bakımından oldukça seyrektir diyebiliriz kuraklıktan dolayı. E, Kızılırmak'la pardon İç Anadolu bölgesiyle ilgili söylememiz gereken konu veya şekilleri ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Hemen nereye devam edelim? Ee, ekonomisiyle devam edelim. Ekonomisinden tarımla başlamak istiyorum arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi e, tarım alanları en geniş bölgemizdir. Bunların başında gelmektedir. Ülkemizin tahıl ambarı olarak adlandırılıyor. E, Türkiye ekonomisine en önemli katkısı da tarım alanında gerçekleşmektedir. İç Anadolu bölgesinin e, bölgeni, bölgede tarım yapılabilecek düzlükler oldukça e, fazla ama buna karşın e, şöyle bir sıkıntı yaşamakta. İç Anadolu bölgesi iklim koşullarından oldukça etkilenmektedir. E, sulama imkanlarının kısıtlı olması, yazların çok fazla yağışlı geçmemesi gibi durumlarından dolayı ürün çeşidinde sınırlılık yaşanmaktadır arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ee, Dediğimiz gibi yer şekillerinin sade olması tarımda makine kullanımını e, arttırmaktadır. Bu da birim alandan alınan verimi arttırıyor doğal olarak. Bunları söyleyebiliriz. Peki e, hangi e, ürünler yetişiyor İç Anadolu bölgesinde? Onlardan bahsedelim. Buğday yetişiyor, arpa yetişiyor, şeker pancarı, patates, çavdar, yeşil mercimek, elma, nohut ve üzüm gibi ürünler bu bölgede yetiştirilmektedir arkadaşlar. Ekstra şu bilgiyi vermek istiyorum size. E, kuraklık nedeniyle dedik ki sulama zorluğu vardır. Sulama sorunu, e, sorunu çözümlenmediği için de kuru tarım yaygın olarak yapılıyor genelde baklagiller tarzında. E, Türkiye'de nadası bırakılan alanların en fazla olduğu bölge bu yüzdendir. Kuraklıktan dolayı da arkadaşlar İç Anadolu bölgesidir. Bunu ekstra söylemek istiyorum. E, yine e, bölgede bozkırların yaygın olması küçükbaş hayvancılığın önemli e, önem kazanmasına olanak sağlamıştır. Özellikle de küçükbaş hayvanlar içerisinde koyun yetiştiriciliği yapılıyor ve tiftik keçisi arkadaşlar İç Anadolu bölgesinin e, önemli hayvancılık türlerinden biri. Tiftik keçisi biliyorsunuz Ankara keçisi diğer adıyla e, çok meşhur İç Anadolu bölgesi için önemli bir ekonomik e, gelirdir arkadaşlar. Evet, tarım ile bilmemiz gerekenler bunlar. Gelelim madenciliğe. Bölgede çıkarılan madenler fazla zenginlik göstermiyor maalesef. Ama yine de maden e, mevcut İç Anadolu bölgesinde. Hangi madenler var? E, Kayseri civarında demir çıkartılıyor. E, Konya ve Niğde'de çinko var. Eskişehir, e, Seydigazi bölgesinde E, bor mineralleri var. E, Eskişehir'de yine lüle taşı var. Ankara civarında linyit çıkartılıyor. Tuz Gölü çevresinde tuz çıkartılıyor. Eskişehir'de toryum var ve Seydişehir'de arkadaşlar ne var? E, boksit e, madenleri mevcut diyebiliriz ve bu madenlerin işlenilmesi de bölgeye ayrı bir ekonomik gelir sağlıyor e, diyebiliriz. Evet, gelelim sanayiye. Ee, İç Anadolu bölgesi sanayinin en fazla geliştiği bölüm Yukarı Sakarya bölümüdür arkadaşlar. Yani bu bölgede daha çok gelişme gösteriyor. En az geliştiği bölüm ise e, Yukarı Kızılırmak bölümünde e, çok sanayi gelişmemiştir. E, bunun sebebi de Yukarı Sakarya bölümünün e, biraz daha e, batı kesimine yakın olması, yer şekillerinin etkisi, e, ulaşım olanaklarının etkisi e, ve şehirlerin e, diğer şehirlerle olan bağlantısı e, önemli etken e, göstermiştir diyebiliriz arkadaşlar. Peki hangi sanayi dalları var İç Anadolu bölgesinde? E, uçak fabrikası var Ankara'da. E, besin endüstrisi var yine Ankara, Eskişehir, Kayseri, Konya gibi şehirlerde. E, çimento fabrikaları var bu bölgede. Şeker fabrikaları genişçe alan kaplıyor. E, İç Anadolu bölgesinde Ankara, Eskişehir, Kayseri, Konya'da şeker fabrikaları mevcut. E, yine Eskişehir'de e, lokomotif e, alanı mevcut. E, makine, kimya ve silah sanayisi var Kırıkkale'de. E, yine petrol rafineleri var arkadaşlar. E, Orta Anadolu rafinesi var Kırıkkale'de. Petrol rafineleri de mevcut e, diyebiliriz. E, İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar. E, sanayi dediğimiz gibi bu şekilde çok fazla gelişme e, arz etmese de e, Türkiye ekonomisine katkısı da küçümsenecek kadar az değil arkadaşlar. Gelelim e, iklim ve doğal bitki örtüsüne İç Anadolu bölgesinin. İç Anadolu bölgesi e, etrafı dağlarla çevrili olan bir bölge olduğu için ve deniz etkisine bundan dolayı da ne olacaktır? Kapalı olacaktır. Bu nedenle de bölgede yarı kurak karasal iklim, yani step iklimi hakim. Kışlar soğuk ve karlı ve uzun geçiyor. Yazlar, iç, yazlar ise kurak ve kısa geçmektedir arkadaşlar. E, yağışların büyük bir bölümü ilkbaharda düşüyor. E, ve yıllık yağış tutarı en az olan bölgemizdir. E, İç Anadolu bölgesi arkadaşlar. Bölgenin kuzeyinde e, ve dağ eteklerinde yıllık ortalama yağış miktarı e, iç kesimlere göre biraz daha fazla diyebiliriz. E, ama diğer kısımlarda iç kesimlerinde özellikle kuraklık çok belirgin bir şekilde e, gösteriyor kendisini. Özellikle Tuz Gölü ve çevresinde kuraklık e, büyük bir derecede hissedilmektedir. E, ve sürekli Tuz Gölü'nün alanı da bundan dolayı daralmaktadır e, diyebiliriz. E, bölgenin e, yine e, bitki örtüsü iklime bağlı olarak e, bozkırdır arkadaşlar. Bozkır bitki örtüsünden dolayı da genellikle küçükbaş hayvancılık yapılıyor e, dememiz mümkün. Gelelim nüfus ve yerleşmesine arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi e, Türkiye'de nüfus sıralamasında ikinci olmasına rağmen yüz ölçümü çok geniş olduğu için kilometre kareye düşen insan sayısı Türkiye ortalamasının altındadır. Yani nüfus yoğunluğu e, azdır diyebiliriz. Bunun sebebi ise yüz ölçümünün oldukça büyük olmasından kaynaklanıyor. Nüfusun dağılışını etki eden en büyük etken ise iklim. E, nüfus daha çok su kaynaklarına yakın yerde birikiyor. E, yer şekillerinin sade olması, tarım alanlarının geniş olması ve su kaynaklarının az olması kırsal yerleşmelerin toplu olmasına neden olmuştur. E, yani İç Anadolu bölgesinde su sıkıntısından dolayı, iklimden dolayı genelde toplu yerleşmeler mevcut. Nüfusun en az olduğu yerler ise Tuz Gölü ve çevresi e, ya da Konya Ovası ya da e, Sivas yöresi e, örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Evet, İç Anadolu ile ilgili bilmemiz gereken önemli bilgiler arkadaşlar bunlar. Geçelim hemen diğer bölgemize. Diğer bölgemiz ise arkadaşlar Karadeniz bölgesi, yani bizim şu anda yaşadığımız bölge.
Evet, bakalım Karadeniz bölgesi için ne diyeceğiz? Karadeniz bölgesinin ilk önce konumundan bahsetmek istiyorum. Karadeniz, Türkiye'nin kuzeyindeki Karadeniz boyunca uzanan bölgemizdir arkadaşlar. Bölüm üç bölümden oluşuyor. Karadeniz bölgesi, Batı Karadeniz bölümü, Orta Karadeniz bölümü ve Doğu Karadeniz bölümü. Biz Samsun olarak Orta Karadeniz bölgesinde yer alıyoruz arkadaşlar. Ee, bölge doğu batı e, uzantılı Kuzey Anadolu dağları ile kaplıdır. Karadeniz bölgesi dağlar kıyıya paralel uzanmaktadır. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için de e, boyuna kıyı tipi gözü, gözükmekte. Kıta sahanlığı dar, e, kıyının girinti ve çıkıntısı az. E, bu yüzden de doğal limanlar çok az diyebiliriz. E, yine aynı şekilde e, dağlar denize paralel uzandığı için denizden deniz etkisi bu dağlara çarptığı için iç kesimlere kadar süzülemiyor. O yüzden Karadeniz iklimi daha çok Karadeniz kıyılarında gözüküyor. Dağın bu tarafında kalan kısımlar, o dağların bu tarafında kalan kısımlarında ise daha çok e, karasal iklime doğru bir geçiş söz konusu e, oluyor arkadaşlar. E, ve aynı zamanda e, bitki çeşitliliğine, ekonomik faaliyet çeşitliliğine de bu durum e, farklılık göstermesine sebep olmakta. Aynı şekilde dağların bu şekilde uzanmış olması e, kıyı kesimi ile iç kesim arasındaki ulaşımı da zorlaştırıyor. Bu ulaşım da geçitler aracılığıyla e, yapılabiliyor e, dememiz mümkün. Evet, yine Orta Karadeniz bölümünde yükselti ortalaması azalıp dağlar kıyıdan uzaklaştığı için kıyı ile iç kesim arasında iklim farklılığı daha çok azalıyor. Yetiştirilen tarım ürünü ve bitki örtüsü farklılığı da azalmış oluyor. Ulaşım kolaylaşmış oluyor. Ee, yine e, tarım toprakları arttığı için balıkçılık azalıyor. Kıyıdaki Bafra ve Çarşamba'da e, delta ovalarında tarımsal üretim e, açısından önem arz ediyor bu durum arkadaşlar. Bir dağların uzal, uzanış doğrultusu birçok etkiyi etki ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, evet, geçelim. Ekonomisine geçelim. Yine tarımdan, madenlerden, sanayiden bahsedeceğim. Ama ondan önce şundan bahsetmek istiyorum. İklim ve bitki örtüsünden bahsedelim. Ee, Karadeniz bölgesinde görülen ılıman bir iklime sahip olan Karadeniz bölgesi arkadaşlar, e, kıyılarında yazlar serin, kışlar ise ılık geçer. Doğu kıyıları batı kıyılarına göre daha ılımandır. Ee, Karadeniz kuzeyinden gelen nemli hava kütleleriyle e, kıyıya paralel uzanan dağların kıyıya bakan yamaçlarında bol yağış bırakırken iç kesimlerinde yağış azalır arkadaşlar ve iklim karasallaşır. Ee, az önce bahsettiğimiz gibi Karadeniz bölgesi kıyılarında her mevsim yağış vardır. Yaz kuraklığı hissedilmez. En fazla yağış ise arkadaşlar sonbahar mevsiminde almaktadır Karadeniz bölgesi. Ee, dağların uzanışı ve yükseltisi nedeniyle kıyı ile iç kesimler arasındaki iklim farklılığı en fazla olduğu bölüm Doğu Karadeniz bölgesidir. Yükseltiden dolayı en az olduğu bölge ise dedik ki Orta Karadeniz bölgesidir arkadaşlar.
Her mevsim bol yağış alması nedeniyle Türkiye'de ormanlık arazinin en fazla olduğu bölge e, Karadeniz bölgesidir. Doğal bitki örtüsü zaten ormandır e, ve Karadeniz, Karadeniz iklimi etkili olmaktadır bu bölgelerde. Aynı zamanda şunu da söyleyelim, bulutluluk oranı oldukça fazladır. E, bu da kıyı turizminin gelişmemesine, e, yine aynı sebeple güneş enerjisinden e, yararlanma potansiyelini de e, düşürmekte bu durum. Bulutlulukta böyle bir etkiye sahip Karadeniz bölgesinde negatif bir e, sonuç doğuruyor maalesef. Yine heyelan olanları çok fazla görülüyor bu bölgede. Ee, özellikle de ilkbahar mevsimlerinde kar erimeleriyle birlikte kimyasal çözülme fazla oluyor ve toprak oluşumu da e, hızlanıyor bu şekilde arkadaşlar. Evet, Karadeniz bölgesinin iklim özelliklerinden bahsettik. Nüfusundan da bahsedelim arkadaşlar. Nüfus daha çok kıyı şeridinde e, toplanmıştır. E, içlerinde ise dağınık e, alanlar tenhadır. Çok fazla nüfus e, mevcut değil. Yer şekillerinin en çok engebeli, e, çok engebeli oluşu ve tarım arazilerinin darlığı tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olmasına yol açmıştır. Bölgede en çok göç veren bölgelerin başında geliyor Karadeniz bölgesi. Batı Karadeniz bölümü sanayi geliştiği için arkadaşlar bu bölgede göç alıyor. E, nüfusun çoğu kırsal kesimlerde yaşıyor ve dağınık bir yerleşme söz konusu Karadeniz bölgesi için. Hemen ekonomisine geçiyorum. Tarımla başlamak istiyorum. Tarım, e, bölgede yetiştirilen tarım ürünleri genelde çay, fındık, mısır, tütün, pirinç, patates, fasulye, zeytin, mandalina, kivi, şeker pancarı, keten ve kenevir gibi tarım ürünleri yetiştirilmektedir arkadaşlar. Türkiye'de çay üretiminin tamamı Doğu Karadeniz bölgesinde yapılmakta. E, fındık üretiminin tamamına yakını da bu bölgede aynı şekilde e, üretilmekte. E, bu ürünlerin üretiminde bölge birinci sırada yer almakta. E, bölge halkı tarım arazileri yeterli olmadığından özellikle bölgenin doğu ve batısından balıkçılık e, faaliyeti yürütüyorlar daha çok. Bölgede özellikle e, Doğu Karadeniz bölümünde büyükbaş hayvancılık e, yapılmakta arkadaşlar. Gür otlakların olması büyükbaş hayvancılığın yapılmasına olanak tanımıştır diyebiliriz arkadaşlar. Tarım için söylememiz gereken bunlar. Gelelim madenlere. Ee, bölge ekonomisinde yeraltı zenginliklerinin payı önemlidir. Ee, Türkiye'de çıkarılan taş kömürünün tamamı Zonguldak Ereğli Havzası'nda çıkartılmakta. Yine bakır yatakları var. Murgul Küre civarında çıkartılıyor. E, Artvin civarında. Lignit yatakları var. Amasya civarında çıkartılan. E, manganez var. Artvin Borçka'da çıkartılan önemli madenler arkadaşlar bunlar. Gelelim sanayiye.
Ee, sanayi, demir çelik fabrikaları var. Karadeniz bölgesinde Karabük Ereğlisi bölgesinde demir çelik fabrikaları kurulmuş durumda. Şeker fabrikaları var Amasya, Kastamonu, Çorum civarında. Sigara fabrikaları oldukça fazla Samsun ve Tokat bölgesinde mevcut. Orman ürünlerine dayalı sanayi dalları gelişmiş. Çünkü orman çok fazla olduğu için bu ormana binaen önemli sanayi dalları gelişmiştir. Yine Bolu civarında var, Kastamonu civarında var. Bakır işletmesi var Samsun'da, çay işletmeleri var Ordu, Giresun, Rize bölgesinde. Kağıt fabrikaları var yine ormana dayalı bir sanayi dalı olarak. İşte Giresun, Aksu'da var, Zonguldak'ta var, Kastamonu'da var arkadaşlar. Önemli kağıt fabrikaları da mevcut bu bölge içerisinde. Evet, Karadeniz bölgesi içinde diyebileceğimiz önemli hususlar bunlar arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir bölgemize arkadaşlar. Diğer bölgemiz ise Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesinin ilk önce e, iki bölümden oluşmakta arkadaşlar Akdeniz bölgesi. Adana bölümü ve Antalya bölümü olmak üzere iki bölüme e, ayırıyoruz e, Akdeniz bölgesini. İlk önce konumu ile başlamak istiyorum. Konumu ve yer şekillerinden bahsedelim Akdeniz bölgesinin. E, Türkiye'nin güneyinde ve Akdeniz kıyıları böl e, Akdeniz kıyıları olan bölgesinde yer almakta Akdeniz bölgesi ve yer şekillerinin büyük bir bölümünü ise kıyıya paralel uzanan Toros Dağları oluşturmaktadır. E, Torosların e, yüksek olması, kıyıya paralel uzanması nedeniyle de e, iç kesimler ile kıyı kesimler arasındaki iletişimi zorlaştırmakta. E, bu da e, geçitlerle bu iletişimin sağlanmasına yol açmaktadır. Yani ulaşımı zorlaştırmakta. Aynı Karadeniz bölgesinde bahsetmiştik. Karadeniz bölgesinde de kıyıya paralel uzanıyordu. Akdeniz bölgesinde de e, dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Bundan dolayı da ulaşım zorlaşıyor ve ulaşım daha çok geçitlerle sağlanıyor. Yine aynı şekilde iklime etkisi var bu durumun. E, kıyıdaki Akdeniz ikliminin e, iç kesimlere doğru, e, Akdeniz bölgesinin iç kesimlerine doğru yayılmasına engel oluyor. Bu yüzden de kıyı kesimlerinde karasal iklim görülürken e, diğer e, taraflarda ise e, biraz daha iklim karasallaşmaya başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Akdeniz bölgesinin yeryüzü şekilleri ve konumu ile ilgili bilmemiz gerekenler sadece bunlar arkadaşlar. Gelelim ekonomisine. Ee, ekonomisinden e, tarımla devam etmek istiyorum. E, bölgede yazların uzun sürmesi, tarım arazilerinin yılda birkaç kez ürün alınmasına olanak sağlamaktadır. E, kış mevsimlerinin ılık geçmesi, seracılığın ve e, turfanlı sebzeciliğin en çok bu bölgede yapılmasına e, olanak sağlamıştır.
E, bu bölgede yetiştirilen tarım ürünleri ise pamuk var, Çukurova, Çukurova bölgesinde yetiştirilen, turunçgiller var, kıyı bölgelerinde yetiştirilen, muz, Alanya, Anamur e, arasında yetiştirilir. Soya fasulyesi, yer fıstığı, zeytin, e, pirinç, baklagiller, e, mısır yetiştiriciliği bu bölgede yapılan önemli ekonomik faaliyetler arkadaşlar. Yine e, gül, anason, haşhaş, e, Göller Yöresi bölgesinde yetiştirilen önemli tarım ürünleri. E, yine bölge turunçgil, muz, mısır, soya fasulyesi e, ve anason, yer fıstığı e, ülke yetiştirici içerisinde ilk sırada gelmektedir. E, bölgenin iklimi e, tarımını olumlu yönde etkilerken yer şekillerinin engebeli olması tarım arazilerini daratıyor, daraltmıştır. Bu da e, tarımı olumsuz etkilemiştir arkadaşlar. Bölgenin dağınık olması nedeniyle de e, en çok kıl keçisi yetiştiriciliği yapılmakta Akdeniz bölgesinde arkadaşlar. Kıl keçisi yetiştiriciliğinde de ise e, ilk sırada gelmekte Akdeniz bölgesi. Evet, hemen madenlerine geçmek istiyorum. Akdeniz bölgesinde maden çeşitleri bakımından çok fazla zengin olduğu söylenemez. Yetiştirilen madenler ise, çıkartılan madenler ise kükürt Keçiborlu'da, boksit yetiştiriliyor e, Seydişehir ve Aksi, Akseki civarlarında, krom ve linyit çıkartımı mevcut. Gelelim sanayisine arkadaşlar. E, Akdeniz bölgesinde endüstri en çok Adana bölümünde gelişme göstermiştir. E, Geliştirilen sanayi dalları ise pamuklu dokuma, e, sigara fabrikaları var Adana ve civarında, çimento fabrikası var Adana İskenderun, tarım makineleri Adana civarında, petrol rafineleri var arkadaşlar Mersin Hatay civarında, gübre fabrikaları var. Ee, yine kağıt fabrikaları var, demir çelik fabrikası var İskenderun Hatay civarında, e, ferrokrom var Antalya'da arkadaşlar ve e, alüminyum var Seydişehir civarında, önemli sanayi dalları diyebiliriz. Evet. Gelelim Akdeniz bölgesinin iklim ve doğal bitki örtüsüne. Bölgenin kıyılarında Akdeniz iklimi hakimdir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve yağışlı geçmektedir. Bitki örtüsü ise makidir arkadaşlar. Nüfus ve yerleşmeye bakacak olursak nüfus bakımından fazla kalabalık değildir. Hatay, Çukurova, Antalya kıyıları özellikle nüfusun fazla yoğun olduğu bölgelerdir. Ve yaz e, aylarında ise arkadaşlar dışarıdan turizm E, turizme bağlı olarak dışarıdan göç almaktadır. Yaz e, aylarında yine Adana Çukurova bölgesi ise e, tarımdan dolayı da e, mevsimlik göç almaktadır. İşçi göçü almaktadır Adana ve bölgesi arkadaşlar. Nüfus da daha çok zaten Adana, Antalya, Hatay o civarlarda yoğunlaşmış durumda. Evet, Akdeniz ile bilmemiz gereken önemli hususlar bunlar arkadaşlar. Evet. Neyle devam edelim? Güneydoğu Anadolu bölgesiyle devam edelim. Güneydoğu Anadolu bölgesinin tarımına, tarımına bakalım hemen arkadaşlar. Bölgenin ana geçim kaynağı tarımdır. Ee, özellikle de e, G A P projesinin GAP projesinin bu bölgede uygulanmaya başlanmasıyla birlikte e, tarım ürünlerinde büyük bir artış e, gözlenmektedir. İşte kırmızı mercimek, Antep fıstığı, kırmızı biber, karpuz bölgenin en önemli tarım ürünlerinin başında gelmektedir. E, sulamanın yetersiz olduğu yerlerde ise buğday, arpa, kırmızı mercimek ve tütün tarımı yapılırken sulamanın yeterli olduğu yerlerde ise daha çok pamuk, mısır ve pirinç tarımı yapılmaktadır. E, GAP Güney Anadolu projesi sayesinde ülkemize yetiştirilen pamuğun yüzde ellisi artık bu bölgede yetiştirilmekte. E, bölgede buharlaşma fazla olduğu için tarımda en önemli sorun arkadaşlar, arkadaşlar kuraklık ve sulamanın yetersiz olmasıdır. E, GAP bu proje, e, bu projeyi geliştirdiği bu proje ile bu sorunu ortadan kaldırmayı e, amaçlanmaktadır. Evet, bölgede platolar ve bozkırlar gen, e, çok geniş, yaygın olduğu için daha çok küçükbaş hayvancılık yapılmakta. E, canlı hayvan ticaretinin gelişmiş olduğu bölgede e, hayvansal ürünler önemli bir gelir kaynağı arz etmektedir Güneydoğu Anadolu bölgesi için arkadaşlar. E, sanayi e, bölgede Gaziantep dışında sanayi çok fazla gelişmemiştir. Başlıca sanayi kolları tarım ürünleri ve petrole dayalı olarak e, gelişme göstermektedir bu bölgede. Petrolün büyük bir bölümü bu bölgede çıkartılmaktadır. E, Batman'da petrol rafinesi bölgenin de en önemli sanayi kuruluşlarıdır. E, bölgede sınır ticareti de aynı zamanda e, yapılmaktadır arkadaşlar. E, ülkemizin petrolün büyük bir kısmı bölgede çıkartılıyor. Bu üretim Türkiye petrol ihtiyacının yaklaşık yüzde on beşini karşılamaktadır. Bu yüzden de dışarıdan ne yapıyoruz? E, ithal ediyoruz e, bu ürünleri. Evet, Batman'da Batman petrol rafinesi var. Bunu unutmayalım. Turizm, bölge tarihsel gelişimi ve kalıntıları ile turizme de hizmet etmektedir. Yani e, tarih anlamında önemli bir mirasa sahip olduğu için Güneydoğu Anadolu bölgesi, e, işte Şanlıurfa'da Harran evlerinin olması, Adıyaman Nemrut Dağları, e, Nemrut heykelleri e, gibi birçok örnek gösterilebilir. E, bunların varlığı bu bölgede turizm ekonomisinde canlı tutmasını e, sağlamaktadır ve bu sayede bu bölge e, ekonomik e, kazanç elde etmektedir turizmden de. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, diğer videomuzda kalan bölümlerimizde devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.